Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Nissan Juke bir beş dizel aracımız. Aracımız iki bin on beş binde elli dört bin kilometre daha kilometre çok düşük. Bize gelme şikayeti, tekleme şikayetiyle geldi arızalanma yakmasıyla beraber. Bilgisayar bağladığımızda üçüncü göz ve dördüncü göz enjektör arızası veriyordu. üçüncü göz bobini komple kestiği için üç silindir çalışarak bize geldi aracımız. Müşterimize de konuşurken daha önceden arıza vermiş bir cihaz. üç vermiş, silmişler. Sonra tekrar vermiş, tekrar silmişler. Yani bu arızayı iki sefer silmiş. Bunlarda şöyle bir şey var. Arıza lambası yanıyor ilk önce. Yani ben bozulacağım diyor zaten size araç. Enje-, makineye bağladığın zaman enjeksiyon lambası yanıyor. Ama araçta hiçbir çekiş düşüklüğü, performans kaybı oluyor ama siz hissedemezsiniz bunu yani kullanıcı olarak. Çok zor hissetme şansınız. Teklemediği için gelmiyor, siliyor, devam ediyor, siliyor, devam ediyor. Ama siz burada siz demek istiyor ki benim aracım, yani ben bozulacağım, size uyarı veriyor burada. Yani bu şanslı ki bunu burada şehir içi halinde bozmuş. Bunu silip veya bu yolda, uzun yolda başka bir yerde bozma ihtimali olabilirdi. Yani size daha kötü bir e, pozisyonda bırakabilirdi. Bunu da size söylemek istedik. Yani arıza veriyorsa aracınız herhangi bir enjektör servisinde veya işte baktırabileceğiniz bir yerde aracınıza baktırın. Yani bu size zaten diyor ben bozulacağım uyarısı veriyor. Bunu silip devam etmeniz sizin arabanızın zararına olan bir şeydir bu. Ee, şimdi çalıştırıp arabanın size çalışma şeklini bir gösterelim. Aracımızın çalışma şekli böyle. Bu şekil geldi bize. Zaten sesten de anlaşılabiliyor. Şöyle çekelim. Şu göz bobin gidik. Hiçbir değer yok. Üçüncü göz enjektör arızası vermiş. Şurada arıza lambamız yanıyor. Şimdi enjektörlerini söküp araca müdahalemizi yapacağız. Evet arkadaşlar, aracın enjektörlerini söktük. Burada size gösterelim arızayı. O bir göz çalışmıyordu. Üçüncü göz enjektör arızası veriyordu. Şöyle yaklaşalım abi, buradan gösterelim. Taktığımız zaman sıfır gösteriyor burada. Gördüğünüz gibi. Bu patlamış artık, kesmiş. Bu arabanın üstüne de nereye çalışmaz? Bizim tezgaha bağlasak da çalışmaz. Araba üç yönlü çalışıyor zaten. Tekleye tekleye gelmiş. Teklemenin sebebi bu. Bu daha önce üçüncü göz enjektör arızası vermiş. Kat kat atıp silmişler. Sonra tekrar silmişler. İki sefer bu silme operasyonunu yapmışlar yanlış anlamadıysam. Ee, orada zaten ben sana bozulacağım demiş. Videonun başında söylemiştik. Bu Renault'larda yapıyor. Atıyorum geçen bir Megane'da başımıza geldi. Biz burada bilgisayar bağladık. Tekrar sildik. Daha önceden iki sefer, üç sefer silmiş. Biz gene ona da izan ettik ama biz gene sildik, gönderdik. Yaptırmadı da. Yani bu diyor ki ben bozulacağım, beni yaptır. Yani bu tip arızayı gördüğünüz zaman benim arabamda bir şey yok. Sil abi devam et, sil abi devam et diye bir şey yapmayın. Bu önceden uyarısını vermiş. Bu sizi çok yanlış, ters bir zamanda bırakabilirdi. Yolda kalabilirdiniz. Atıyorum ailenizle bir yere gittiniz, orada kalabilirdin. Ters bir gece vakti kalabilirdin. Tehlikeli bir işlem. Bu arkadaşımız normal burada kalmış. Bize tekleye tekleye geldi. Problem olmadı. Şimdi değiştireceğiz. Yani problem oldu ama çok ağır bir problem olmadı yani. Normalde diğerlerinin bobin değerleri de şöyle gösterelim. Bu da diğer başka bir aynı aracın bobin değeri.
Bu da dört veriyor. Normalde bu on yedi ile on dokuz arasında basması lazım. Yani bu da çok kullandığı zaman atıyorum biz bu sıfır olanı değiştirdik. sıfır olanı değiştirdik. Bunu da ayarladık. Taktık ki ben bunu ayarlayamam. Bu dört ayarla. Ayarlarsam gene olmaz. Diyelim ki biz idare ettik. Taktık, oldurduk bir nebze. Arabanın teklemesini her şeyini keseriz. Tek maç veririz ama bu dördüncü gözde yarın öbür gün çok yakın bir sürede patlayacak. Yani olmadı olması bobin gereken bobin değeri on dokuz. Olması gereken bobin değerini de gösterelim. on yedi ve on dokuz basması lazım, on yedi on dokuz arası. Gördüğünüz gibi ne basmış? on sekiz basmış. Normalde olması gereken bobin değerimiz bu. Bunu taktığımız zaman hiçbir sıkıntın, problemin olmaz. Lamba yakmaz, şakırdamaz, teklemez. Herhangi bir problem olmaz. Çok aşırı bir sıkıntı olmadığı sürece araçta. Yani tek bunu yapıp işte bunu yapıp müşteriye vermiyoruz. Ya bunların da yapılması lazım diyoruz. Şu an biz bunun dördünün revizyonunu yapıp en son aracı montajını yapıp testini yapıp müşterimize teslim edeceğiz. Nissan Juke aracımız, aracımızın enjektör revizyonunu yapmıştık. Ee, şu an biz montajını yaptık. Kodlamasını, yuvarlamasını yaptık. Testini yaptık. Size de çalışma şeklini bir gösterelim istedik sonunda. Çalıştır abi. Gördüğünüz gibi yine elim sabit. Çalışması gayet iyi. Herhangi bir tekleme falan bir şey yok. Gayet stabil çalışıyor. Şu an aracımız müşteriye teslim etmeye hazır.